Şam'dan zulmedenler tamamıyla kaybolacak. Recep-i Şehrullah heybetle geliyor. Azim bir heybetle geliyor. Onun heybetinden, kalplere gelecek olan korkudan millet silah tutamayacak. Defolup gideceklerdir. Şam-ı Şerif açılır Recep-i Şehrullah'ta.
Bazı bölgelerde bırakıp kaçtığını duyduk. Böyle de bir durum söz konusu. Ne kadar direnebilir?
Yine hemen iç tarafta bakın görüyorsunuz, rejim tarafından terk edilmiş bir başka tank.
Allah beni yalancı çıkartmaz. Ne de Resulü Kibriyası.
Suriye'de 61 yıllık Baas rejimi iktidarını deviren gruplar başkent Şam'da geçit töreni düzenledi. Konvoy halinde Abbasi Meydanı'na giden askerler dua edip halkla birlikte fotoğraf çektirdi. Bazı askerler de meydanda şükür namazı kıldı.
Allah beni yalancı çıkartmaz. Ne de Resulü Kibriyası beni yalancı çıkartmaz.